Şimdi regaib aslında bizlerin tabiri caizse bütün o elementlerden geçtiğimiz, bizim için yalnız bu. Hazreti Peygamber için değil. Su, toprak, ateş vesaire süreçlerinden geçtiğimiz ve en son aşamada nefesin üflendiği. Bakın nefesin üflendiği. Dikkat edin, şu an siz de kendinize o muameleyi yapıyorsunuz. Nefes alıp verin, ders öyle başlayalım. Nefesi es geçmeyelim. Derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın. Dik oturun. Her nefes alışverişte sadece bu geceye mahsus, son derse mahsus size bir şey üflendiğini hissedin. Nefesi siz almıyorsunuz. Burun deliklerinizden size ilahi bir nefes üfleniyor. Nefesi verirken de dönüştürdüğünüz negatif bütün şeyleri veriyorsunuz dışarıya. Öyle düşünün. 1-2 dakika böyle devam edin. 1 dakika en azından. Burnunuzdan içeriye giren her nefes size üflenmiş bir nefes. Burnunuzdan veya ağzınızdan dışarıya verdiğiniz nefes size sizin cüzi iradenizle sizi arındıran, içerideki negatifi, kiri, pası toplayıp atan bir nefes. Öyle düşünün. Şimdi yoğun hissedin. Burun içerisine doğru giren, burun deliklerini üşütürcesine giren şey ilahi nefes. Böyle bir alın, o soğukluğu hissedin. Verirkenki nefesin özellikle burundan veren insanlar için sıcacık bir ısınma haline döndüğünü, yani artık orada cüzi ve külli iradenin iç içe geçtiğini düşünerek verin. Hazır olduğunuzda bitirip gözlerinizi açın. Şimdi burada gönlün uyanışı dediğimiz şey aslında çok ciddi bir farkındalıkla. Ben atölyeyi hazırladığımda şöyle bir mesaj almıştım. İnşallah o kardeşimiz de buradadır. Ona da cevap olsun çünkü bilmiyorum kim olduğunu. Hocam bu atölyeye katılınca gerçekten gönlüm uyanacak mı dedi. Ben de nasibinizde varsa neden olmasın dedim. Bilmiyorum çünkü. Ama gönlün uyanışı dediğimiz şey bizim açımızdan genel manada öyle farkındalık falan değil. Bu kavramları küçümsediğim için değil, klişeleştirilen bir durum olduğu için üstüne basa basa söylüyorum. Klişeleştirilme çabaları empoze edilen durumlar olduğu için söylüyorum özellikle. Gönlün uyanışı dediğimiz şey bu ilk nefesin. Bakın oraya dikkat edin. İlk nefesin size nasıl, neden, niçin üflendiğini bilme haliniz.
Bakın çok bu geceye mahsus olsun, çok önemli bir yer söylüyorum. Şu an alışveriş yaptığınız, nefes alışverişi yaptığınız şeyi o kadar çok sıradan görüyorsunuz ki. Görmeyin. Her nefes aldığınızda ve her nefes verdiğinizde hay, hu, hayat verdi, ona geri döndüm. Haydan geldim, hu'ya geçtim. Yani hayat buldum, aslıma geri döndüm demektir. Bunu zaten siz yapıyorsunuz. Bir dakikada bazen sağlık sorunları, kaygıları, endişeleri olan kişiler için söylüyorum. Normalde maksimum 6-8 kere nefes alışverişi yapılır bir dakika içerisinde. Fazlasını yapan hayatla ilgili, kendisiyle ilgili, ailesiyle ilgili bir dolu sorunu taşır. O ayrı bir şey. Onları biz nefes çalışmalarında falan çok detaylı anlatıyoruz kısmetse. Ama ve lakin şöyle, her nefes alışverişte bizim bir can üflenmesi, bir tecelli, bizde bir şeyin ortaya çıkması demektir. Ve her nefesi verişimizde aslında kişisel, ailevi, çevresel problemlerimizi aslına, sahibine emanet ediyoruz. Yani kısacası işin radikal tarafında bir derviş için psikolojik sorun fazla olmamalı. Çünkü o nefes aldığında hayat bulur, nefesi verdiğinde sahibine teslim eder. Problemleriyle beraber teslim eder. Ama ve lakin biz öyle bilmiyoruz, öyle görmedik, öyle öğrenmedik. Beşeriz, insanız. Bazı noktalara takılıyoruz. O da bizim gerçekten hem bir eksiğimiz hem de galiba kusurumuz ve kusurumuz da seviyor Allah bizi. Öyle düşünelim bunu. Bu cümleden şunu çıkarmayın, işte kusursuz, yani bütün nefesi verdiğimizde sorunlarımızı da aslında Allah'a anlatmamız lazım, bunu beceremiyoruz gibi bir olasılığa düşmeyin. Doğrusu aslında budur ama biz onu şu an beceremeyiz. Çünkü süreç içerisinde her şey değiştiği gibi bizim bu bakış açımız da değişti. Şimdi burada bu son üçüncü oturumun konusu olarak biz şöyle bir şey koymuştuk ki alma verme dengesi açısı. İlahi açıdan alma verme dengesi diye.
Fakat bu birçok çalışmada şöyle izah ediliyor. Lütfen bu kısımlarını iyi anlayın ki yani hepinizin irfani tarafına saygım ve hürmetim var. Yani her biriniz çünkü kendini arayan insanlarsınız. Bu kısımları bilen de insanlarsınız. Biz almayı, yani hayattaki önceliği bizim almamızı ve yani onu içselleştirmemizi, sonra zekat gibi bizdeki fazlalığı dışarıya vermemizi, yani aldığımız miktarca da dışarıya vermemizi denge zannediyoruz. Oysa ki yani diyoruz ki alma verme dengesi bozuk şu, işte sen hep veriyorsun almayı bilmiyorsun gibi sözleri çok duymuşsunuzdur aranızda birçoğunuz. Bilirsiniz bu kavramları. O yüzden hani yabancı bir yerden konuşmamaya çalışıyorum. Ama şöyle bir bakın mevzuya. Ayette diyor ki <clears throat> onlar nefslerini Allah'a satarlar. Allah da onlara cemalini verir. Şu an hepiniz hiçbir şey anlamadınız. Çoğunuz böyle ne diyeceğimi merakla bekliyorsunuz. <laughs> Onlar nefslerini, yani bütün iradelerini, bütün sevip onayladıklarını, putlaştırdıklarını, yükselttiği her şeyi Allah için terk ederler. Allah da onlara kendi cemalini, yüzünü, kendisini verir. Bakın burada çok ciddi bir transferden söz ediyor. Yani o zaman diyor ki alma verme dengesi açısından baktığımızda bu söylemin, bu ayetin gereği kişi vermeye başladığı müddetçe bir dilenciye sadakadan tutun da komşusuna yardım ettiği müddetçe, onu insandan beklediği müddetçe kaybeder. Yaptığı ettiği şeyin dilenciye verdiği paradan komşusuna yaptığı iyiliğe varıncaya kadar Allah'a teslim edip Allah'tan cevabını gönlen, karşılık beklemek açısından değil, kulluk gereği, Ya Rabbi senin için yaptım ve sendedir bu işin başı ve sonu deyip teslim ettikten sonra mükafatı, yani alışın, verişin, yani o alışverişin sahibinin o olduğu bilinciyle yaptığında terazinin sonunda Allah ağır basar.
Burayı biraz sindirin. Yani bir karışık bir cümle gibi durabilir. Şöyle verdiğinizde almayı beklemiyorsanız, yaptığınızda insandan onayı beklemiyorsanız, insandan takdiri beklemiyorsanız, Allah için yaptığınızı biliyorsanız, Allah'tan onay ve takdiri bekliyorsanız ki bu gönül işidir. Bakın bu bir gönül işidir. O zaman alan elin veren el olduğunu, veren elden üstün olduğu bilinci de sizde hakim ve baskın çıkıyor ise eğer, bakın bunlar hep duyduğunuz sözler olduğunu düşünerek söylüyorum. O zaman alan elin Allah'ın eli olduğunu, veren elin ise Allah'ın eli olduğunu, alanın da verenin de sadece vesile olduğunu biliyor iseniz, hayatla ilgili alışverişin defteri dürülür ve rafa kaldırılır. Peki alışveriş kiminle oldu şimdi? Alma verme dengesi nerede? Hadi şimdi git Allah'la pazarlık yap. Yok, yapamazsın. Yapan yaptır onu. O zaman bizim durumumuz ne? Bizim durumumuz çok özel. Neden seni seçti? Neden Vindan'ı seçti? Vindan'dan muradı ne? Ebru'dan muradı ne? Neriman'dan muradı ne? Bağ kuruyor farkındaysanız. Alışveriş benden ama yapana, yani vesile olana, aracı demeyelim de kuluna bir pay çıkarıyor buradan. Bu sahneyi gördükten sonra okulda nasıl bir hal olur? Araç olduğu için mutlu olmaz mı? Nasıl bir mutluluk ama, değil mi? Düşünsenize bir. Kulunun işlerini kolaylaştıran, düzeltiyorum. Kul Allah'ın işlerini kolaylaştıran bir varlıktır. Ona halife denir. Halifenin tanımı Allah'ın işini kolaylaştıran demektir. İnsan eliyle yapacak ya işlerini.
Allah'a zorluk yok. Allah'ın işini kolaylaştırmış olmak terimi bana biraz o anlamda kalbimi çok tatmin etmedi.
Tamam, şimdilik tatmin etmesin, bir düşünün. İnsanı kamil Allah'ın işini kolaylaştıran bir varlıktır.
Burada kolaylaştıran cümlesi sizin içinize sinmiyordur büyük olasılıkla. Hani Allah'a zorluk yoksa neyi nasıl kolaylaştırıyor diye. Bu kolaylaştırmayı normal kolaylaştırma kavramına benzetmeyin. Allah bir dostunun intikamını bir dostu aracılığıyla alır. Öyle düşünün. Allah inip elinde kılıçla savaşmaz. Başka bir dostunu başka kendisini sevmeyene bir kılıçla gönderir. Orayı biraz düşünün. Yani bu anlıyorum ben hemen sizin böyle oradaki bir Allah'a kolaylık falan atfedilmez cümlenizdeki samimiyeti anladığım için orayı biraz düşünmek lazım. Tabii ki de Allah'a zorluk yok. Çünkü Allah'ın kullandığı araçlar fazla. Çok fazla hem de. Allah'ın araçları aşırı fazla. Bunların en önemlisi insanı kamildir. İnsanı kamil yani Hazreti Peygamber'in namzeti, Hazreti Peygamber başta olmak üzere. Atan sen değildin, ben attım diyor. Ama peygamberin elinden atıyor. Allah'a zorluk yok ise peygamberin elinden attığı şeyi söylemez. Onları düşünmek lazım birazcık. Hani biraz öyle tefekkür etmemiz lazım. Yani bu açıdan şöyle düşünmemiz gerekiyor ilk etapta. Burada Allah bütün fail olduğu, sizin üzerinizden yaptığı alışverişi, sizin verdiğiniz ama alacaklı konuma geçtiğiniz alışverişi yapmanızı sağlayan da o, alacaklı konuma geçip talep etmenizi sağlayan da o. Fakat biz genelde beşer seviyesinde ben çok verdim, karşılığını alamadım. Birini çok sevdim, ondan cevap alamadım. Ona her şeyi yaptım, saçımı süpürge yaptım, o bana bunları yaptı gibi sözlerle bir dengesizliğin içinde buluruz kendimizi. Alışveriş dengesizliği içinde buluruz kendimizi. Şimdi normal çalışmalarda, farkındalık çalışmalarda alma verme dengesi. İşte sen almaya layıksın, almayı becer, ondan sonra işte vermeyi doğru bil, bilmem ne falan gibi sözlerle bunlar tanımlanır. Fakat bunu tasavvuf penceresinden baktığımızda ise şu, sadece burada tabiri caizse verme odaklı bir durum söz konusudur. Mesela küçük detaylara hani girelim, günlük hayattaki problemlere girelim. Biri geldi yanımıza. Kalben hissettik. Onun o parayı alınca ne alt yapacağını hissettik. Dedi ki Allah rızası için. Elini cebine attın. Elini daha cebine değdirdiğin andan itibaren vermek istediğin meblağ sana ait değildir.
Bitti. Ya onu ona vereceksin ya da niyet etmeyeceksin. Verdin, alışveriş dengesizliğine, alma verme dengesizliğine geçip ya verdik ama işte yani bunlar da böyle ilaç alacağım diyor ama gidip şarap alacak, içecek. Sana ne? Sana ne? Sana ne dedi o? Allah rızası için dedi. Sen hangi cümleden dolayı elini cebine yaklaştırdın? Allah rızası için. Sana ne? Kimsin sen? Hangi akla karışıyorsun? Hesabı Allah'la kendi arasında verecek. Burada Ehlullah diyor ki cebindeki eline vermek için niyetlendiğin para o dakikadan itibaren Hakk'a ait. Tasarruf da ona ait. Ha, alan kötüye kullanmış, onu işte kötüde kullanmış, işte gitmiş onu almış, bunu yapmış bilmem ne. Bize ait bir şey değil. Bakın orada bir şey var. İncelik burada direkt Yaradan'a teslim olmakla alakalı. Kulun ne yapacağı, ne edeceği kulla alakalı. Bakın zaafa düşebilir, günaha girebilir. Efendime söyleyeyim, hata edebilir. Onu biz bilmiyoruz. Ama burada alma verme dengesi dediğimiz şey kısmında vermenin, maddi olarak ve manevi olarak vermenin kutsiyeti, bakın kutsiyeti almaya layık değil, almaya bizzat teşvik olmak. Siz nefsinizden ne kadar ödün verirseniz sonucunda Hazreti Allah'ın cemaliyle muhatap olacaksınız. Cemalinin bir ücreti de yok. Bir dengesi de yok. Cemal diyor, cennet demedi, cehennem demedi. Cemal dedi. Yani varın biz düşünelim bunu artık kendi penceremizden. Biz bir oturup düşünelim bu kısmını. Çünkü bize şöyle öğretiliyor. Alma verme dengesi, işte sen aldığın kadar ver, verdiğin kadar al bilmem ne. Bakın içi boşaldı. İçi boşalmasın bu durumların. En azından biz bu duruma sahip çıkalım. Bakıldığı itibariyle biz bunu kavramaya gayret edelim. Tabii bir dengesizlik yaratır mı? Evet, bir insanın çok başka insanlara fedakarca vermesi, bir amacı da yoksa, bir çabası da yoksa, bir manası da yoksa bir süre sonra ben çok yaptım ettim onlar bana yapmıyor dedirtir. Ben kastettiğim bu değil. Bu durumlara da düşmemek lazım. Bu da riskli bir şey, bu da üzücü bir şey. Ama burada kastetmeye gayret ettiğim şey bütün bu insanlara yardımseverliğimiz, gayret edişimiz, bu gayretlerin neticesi, sonucu aslına baktığınızda hepsi bizim özünde bir cemale ihtiyaç duymamız.
Onun mübarek yüzüne aşık olmamız. O mübarek cemalin peşinde koşma derdimizin olduğu göstergesi. Bilsek de bilmesek de. Bu söz çünkü şimdi verilmedi. Ahirette de söylenmedi. Kitapta yazılmazdan evvel bu zaten vardı ortada. Onlar nefslerini Allah için satarlar. Allah onlara cemalini verir. Bu bir anlaşma. Bela dedik. Boru mu yani? <laughs> Bela dedik. Boru mu? Yani kolay bir şey değil o belayı demek. Hepsi burada içinde onun. Hepsi içinde. Anlatabiliyor muyum? Hepsi içinde. Şimdi biz bu dünya üzerinden baktığımızda kendimize, biz fedakarlık yaptıkça hakka yaklaştığımız kanaatimiz daha hakim olur. Ben nefsimle savaşmak zorundayım. Daha doğrusu onu terbiye etmekle mükellefim. Her terbiye edişte yeni bir nefs mertebesine çıkmakla mükellefim falan filan. Görevim çok fazlasıyla var. Biz şöyle düşünüyoruz. Ben bunları yapıyorum ama bilinç altında bunu düşünüyoruz daha doğrusu. Ben bunları yapıyorum ama Allah bana cevap vermiyor. Yani aslında şöyle bir hani bir psikoanalist olsa tek tek bizi alsa seanslara, sonuç şu: sitemkar verici diye bir kavrama denk gelir. Biz verdik, verdik, verdik. Sonunda alamadığımız için öfkeliyiz Tanrı'ya. Ortaya bu çıkar. Bilimsel olarak. Biz burada yaptığımız her gayretimiz, bakın her gayretimiz ve terk ettiğimiz, Yaradan'a yaklaşmak için terk ettiğimiz her şey aslında terk ettiğimiz andan itibaren cevabını aldığımız mutlak bir şey. Biz o cevabı somut görmek istediğimiz için ve karşımızda al bunu yaptın, bu da senin karşılığın diye beklediğimiz için göremiyoruz sadece. Biraz bu üçüncüde biraz beyin yakan cümleler ediyorum, farkındayım. Ama biraz siz de zorlayın kendinizi. Hani hazır vakitlerin güzelliğinin içine girdik. Oralarda siz de birazcık istifade edin yani. Şu an o rüzgar essin yani evinizde. Hani böyle birazcık gönlünüzü, aklınızı falan birazcık serbest bırakın burada.
Şimdi ben bir şeyi terk ettim. Diyelim ki. Dedim ki ben bunu nefsimde, yani tekamülümde ilerlemek için terk ediyorum. Dedim. Ben örnekleştiriyorum, basitleştirmeye gayret ediyorum. Dediğim andan itibaren ne oluyor? Aslında terk ediyorum dediğim şey benim mükafatım oluyor. Fakat orada biz somut olarak aşağı Allah'ı göremediğimiz için diyoruz ki onun için yaptık. Allah da bizim dualarımıza niye icabet etmiyor? Etti az önce, haberin yok. Terk ettirdi ya sana. Orada da şöyle bir benliğe düşünüyoruz. Ben yaptım, ben terk ettim, ben ettim. O da diyor ki senden yapan, yaptıran benim, haberin yok. Eyvah eyvah. Bak nereye gidiyor iş. İşte burada Allah'ın işini kolaylaştırmak burası. Kabul ettiğinde senin üzerinden yapıp ediyor her şeyi. Sen yapıp ediyorsun. Onun eli olarak sen yapıp ediyorsun. Yoksa tek nefeste sıfıra çalar bizi. O başka yani. O zaman peygambere de gerek olmazdı. Gönlümüze üflerdi ilhamı, vahiyi. Peygamberin yaşadığı zorlukları bize gösterdiği, peygamber üzerinden bize örnekler gösterdiği, onun eli üzerinden hayatın nasıl kolaylaştığını bize gösterdiği, onun gayreti üzerinden bizim için hayat nasıl olması gerektiği kolaylığını gösterdiği, yani bir insan üzerinden bunu gösterdi. Burada alma verme dengesi dediğimiz şey sadece verdiğinizde karşılığını gözünüzle görmeseniz bile, gönlünüzle duyumsayacağınız ama terk etmeye gayret ettiğiniz X bir davranışınıza da yatırım yaptığınız bir durumdur. Yani çok burada radikal örnekler verebilirim ama hani bir kardeşimiz gerçekten bazı şeyleri terk etmek istiyordu, terk etti. Bugün de hatta çok enteresan bir muhabbet oldu da. Neyse yani hani hatta bizim nerede Yiğit'i de alet ettik o muhabbeti ama hakikaten de tam tersi olmuş hamdolsun. Yani ben de çok hoş bir yanılgı içerisine girdim. Çok da güzel oldu yani. Biraz 200 lira mal oldu ama neyse. Yani 200 liralık bir yanılgı, güzel yanılgıymış yani. 200 liraya değdi. Öyle söyleyeyim. Çok da güzel oldu yani. Böyle ağır gitti ama duruyorum yani. Hani soru cevap da girdim ki ortamı ısıtayım. Sonra çünkü birazdan daha ne diyorlar? Radikel şeyler gelecek. Radikel. Hediye abla oradan daldı bana doğru. Birazdan Hediye abla uçan tekmeyle girecek konuya. Hey, çekilin. <laughs> Allah için zorluk yoktur, kul için vardır. O yüzden kulu elinden yapar kolaylığı. Kul zorluğu kolaylık olarak görsün diye. Allah noksan sıfatlardan aridir. Bizim elimizden yapacak ki biz fark edelim. O yüzden kul Allah'ın yardımcısıdır. Yardımcısıdır da sıfatları onda tecelli ettiği için kulun Allah'tan da çok bir farkı yoktur. İlahlığı dışında. Neyse, burası da Regaib Kandili'ne uygun bir cümle olsun diye böyle aradan kaktırıveriyorum. Siz anlayıverin onu.